Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün sizlerle bir gelir gider programı uygulayacağız. Şimdi programımızı açalım. New Project dedik. Buradan harcamaları yazalım. Bu videomuzda sadece formun tasarımını yapıp daha sonraki videolarımızda gelir gider, kategori, kullanıcı ayarları, şifre ayarları ve benzeri işlemler gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi formumuza şuradan sağ tıklayıp Add Reference dediğimiz zaman, pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Buradan buton sağ klik dediğimiz zaman, items dediğimiz zaman arkadaşlar buradan formumuza browser'den ben bu dil dosyasını videonun alt linkine bırakacağım. Siz oradan yükleyebilirsiniz. Proje dil dosyalarından bu projeyi aktif hale getiriyoruz. Yani yüklüyoruz arkadaşlar. Aç dediğimiz zaman burada açılacak. Daha sonra da OK dediğimiz zaman sitemize yüklemiş olacak. Ben yüklediğim için tekrardan yükleme yapmıyorum. Evet. Buna yani şu an bir tane yükledik. Geri silelim. Ve arkadaşlar formumuz bu şekilde. Formumuzda şuradan bir düzenleme yapalım. F R M. F R M ana dedim. Evet dedik. Formumuzu çalıştıralım. Hata verecek. No dedik. Hataya tıkladığımız zaman bizi hataya götürdü. Nasıl geldi? Yani hatamız düzelmiş oldu. Tamamdır arkadaşlar. Publication kısmında geçtik. Şimdi ben programın bu şekilde değil de daha köşelerinden biraz daha kıvrık, şu köşelerinden biraz daha kıvrık olmasını istiyorum arkadaşlar. Dört köşesinde. Onun için programa elips ekleyeceğim. Buna elips ekledik. Şu an programımıza bunu eklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi sol kısma ve üst kısma bir tane panel ekleyeceğiz. Daha önce yapmış olduğum bir programdan hemen panel alıyorum. Pardon, önce şuraya bir panel ekleyelim bir saniye. Panel diyelim. Panel dedik. Bunun genişliğini ne diyelim?
Buradan dock sol dedik. Evet. Rengini şunu yapalım. Genişliğini yüz seksen yapacağız. yüz seksen dedim arkadaşlar. Evet, şurada açmış olduğum bir ne vardı? Sol kodu rengi vardı bunlar arkadaşlar. Kodlar. Kod aldık. Buraya yapıştırdık. Evet, kod aldık. Daha sonra şuradaki panel alıyorum arkadaşlar. Panelimi aldım. Sağ klik yaptım. Kopyaladım. Ve daha sonra geldim formumun içerisine yapıştırdım. Evet arkadaşlar, bu aşağı çekme butonumuz minimizar diye kaydettik. Burada cerrar diye kaydettik, yani çıkış butonumuz. Burada arkadaşlar iki tane bizim butonumuz var. Bir tanesi formu genişletiyor, bir tanesi küçültüyor. Bunu küçültmek için restore diye yazmışız. Bunu da bakalım arkadaşlar, maximizar diye yazmışız. Daha sonra bu da bizim resim yüklemek için bir butonumuz. Yine şu formumuzdan arkadaşlar uğraşmamak için panelimizi alıyoruz. Kopyala dedik. Ve geldik. Buna yapıştırdık. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paneli hep dock kısmını top yapıyoruz. Hep üstte sırayla aşağı doğru inmesi için. Bunun genişliğini şunun genişliği şeklinde yaptık. Bunun genişliği neydi? Ee, otuz beş. Uzunluk ve genişlik. Bunun da otuz beş. Kullanıcı adımız, daha sonra kullanıcı adını çekmek için bu bize lazım olacak. Bu da küçük resim eklemek için. Evet arkadaşlar, daha sonra panelimize bir formumuza bir panel daha ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu panelimizin ismi panel birmiş. Bunu kopyalıyoruz. Kopyala dedik. Aşağı çekelim. Evet, gördüğümüz gibi şimdi bu panelin altına yerleşmiş olacak. Paste dedik, yapıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra arkadaşlar her butonu her butonu gördüğünüz gibi butonu genişliğini, uzunluğunu ayarladıktan sonra dock kısmını top yaptığımız zaman sırayla bu şekilde alt alta alt alta gelmiş olacak. Daha sonra buradan kategori ekleme kısmındaki butonumu şeyimizi alıyoruz arkadaşlar. Panelimizi alıyoruz. Bak, bu panelimizin adı Drop Panel bir. Bu panelimiz birinci panelimiz.
Bu da kategori ekle butonumuzun adı drop buton bir. Bunlar biraz sonra bize lazım olacak. Şimdi bunu da yapıştırdığımız zaman panelimizin altına gelmiş oldu. Şunun rengini alalım. Hemen biz C T R L C dedik. Shift'e basılı tutarak hepsini seçiyoruz. Ve C T R L V deyip rengi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bak. Bu drop panel bir arkadaşlar panelimiz. Daha sonra şimdi drop panel ikiye alacağız. İkinci panelimiz de şu. Şu kısım. Kopyala dedik. Evet, ikinci panelimiz de yapışmış oldu. Renkleri aldık. Evet, yapıştırmış olduk. Daha sonra arkadaşlar üçüncü panelimizi de alacağız. Bakalım, üçüncü panelimiz bu. Kopyala dedik. Buraya kaç tane buton eklerseniz ekleyin. Fark etmez arkadaşlar. Sadece biz panel üzerinde işlem yaptığımız için bütün butonlar da aktif hale gelmiş olacak. Yani açılıp kapanma olayı gerçekleşmiş olacak. Evet. Renkleri neden ayrı veriyor anlayamadım. Formumuzu biraz uzatalım. Evet, şu an renklendirelim. Ve dedik. Evet. Drop buton üç. üç arkadaşlar. Drop panel üç. Pardon. Şimdi drop panel son dördüncüsünü ekleme yapacağız. Ben dört tane ekleme yapmıştım çünkü. Benim daha önceden hazırlamış olduğum bir GelGider uygulamasıydı arkadaşlar. İnternette çok araştırdım. Bulamamıştım. Sonunda uzun uğraşlar neticesinde böyle bir program derlemiş oldum. Ama bayağı bir uğraştırdı. Ama her bir uğraşın bir zevki de illaki vardı. Bir zorluğu da vardı. Ben de başkaları yararlansın, ben çektiğim zorluğu çekmesin diyerek böyle bir video çekmeye karar kıldım. Umarım sizlere de faydalı olur.
Videolar var lakin hep parça parça. Yani kayıt butonu başka yerden buluyorsun. Panelini başka yerden buluyorsun. Yani açma kapama olaylarını. Yani kod yazmasını bilmediğimiz için derleme usulüyle ancak bu şekilde bu programı derleyebildik. Ama işimizi görecek seviyede de programı derledik. Mantığını da kavramış olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi panel son buton arkadaşlar. Çıkış. Son butonumuzu ekledik. Gördüğünüz gibi bu butonumuzun da dock kısmı hep top. Hepsini de top olarak eklediğimiz zaman bu şekilde alt alta veriyor. Daha sonra arkadaşlar bu kategori ekle butonum benim drop buton bir. Bunun altındaki kategoriler panelin içerisinde panel drop panel bir diye geçiyor. Bu drop buton iki. Bu drop yani yedeklemeye bastığımız zaman verileri yedekle, yedeği yükle açılıp kapanacak. Bizim işimize bu yarayacak. Ayarlar kısmı drop buton üç, hesaplama kısmı da drop buton dört. Evet arkadaşlar. Şimdi programımızı çalıştıracağız. Programı şu kod, şuradaki renkleri düzenlemesini yapalım. Sol panel üst demişiz. Şu kopyala diyelim. Hemen şu rengimizi alalım. Evet, şimdi şuradaki rengimizi de alalım. Sol üst demişiz. Evet arkadaşlar. Evet, evet dedik. Evet. Şimdi programı çalıştırdığımız zaman programda çıkış, programın e, formu genişletme, aşağı çekme gibi olaylar gerçekleşmeyecek. Çünkü kod yazmadık. Gördüğünüz gibi biz yedeklerine bastığımız zaman bunlar şunlar açılıp kapanacak. Kategoriye bastığımız zaman bunlar kapanıp açılacak. Arkadaşlar. Şuradan formumuzu kapatalım. Ben şurada yıl kategorisini kullanmayacağım. Bunu siliyorum. Bak gördüğünüz gibi panel birim orasında boşluk oluştu. Bunu yukarı doğru çekiyorum. Burayı ne yapayım? Şuradan arkadaşlar yüz otuz beşmiş ya maksimum. Ben burayı yüz on yapacağım. yüz on yaptığım zaman bak gördüğünüz gibi tam sıfırladı. Siz de bu şekilde buradan maksimum ve minimize olaylarını ayarlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şimdi formun gezdirebilme özelliğini, aşağı çekme, genişletme, çıkma olayını kısaca hemen onlara ayarlamasını yapalım. Daha sonra form sol paneldeki kategorilerin açılıp kapanmasını sağlayacağız. Daha sonra bu dersimize son verip diğer derslerimizde de kayıtları güncellemedir, silme işlemlerini, buradaki olayları gerçekleştireceğiz. Yani bir program haline getireceğiz.
Şimdi buradan formumuzun içine girelim. Buradan şunları alalım. Kopyala kısmından aldık arkadaşlar. Evet. Daha sonra buradan üst başlık ayarlamak için şunları seçtik. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan şunları aldık. Kopyala dedik. Şimdi B T N cerrar, yani bu çıkış olayını, yani iptal de diyebilirsiniz, çıkış da diyebilirsiniz. Yani şu olay arkadaşlar. Şu. Bu bununki. Tıkladığımız zaman yani bunun içerisine bunu yazmış bulunuyoruz. Daha sonra şuradan gelelim. Burada maksimizar ve formu genişletme ve daraltma olayı vardı. Şimdi bunu da getirip buna yapıştırdığımız zaman, evet arkadaşlar, üstteki şu panelimizin, bakın panel, bina panel üst. Buradan mouse move kısmından bunu yapıştırdığımız zaman şimdi formumuz bize gezdirme özelliğini aktif etmiş oluyor. Gördüğünüz gibi tamamen gezdirebiliyoruz. Formu genişletip daraltabiliyoruz. Aşağı çekebiliyoruz. Daha sonra da çarpımdan çıkabiliyoruz. Bu özellik. Şimdi özelliği sol taraftaki panelin açma kapama olayını yapalım. Evet. Bunları sol üst menünün şunları yazıyoruz. Her ayrı panele bir tane isim verdik. bir, iki, üç, dört diye dört tane panelimiz oldu ya. Drop panel bir, iki, üç, dört diye. Bunların özelliği o. Geldik bunu formun altına yapıştırdık. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuradan tekrardan girip bu sefer buradaki olayı formun içerisine yapıştırıyoruz. Bir de formun içerisine, içerisine yapıştırdık. Daha sonra timer ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şimdi biz buna açılıp kapanabilmesi için dört adet panel sayısınca timer ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört. Evet, bunların özelliğini bunların özelliğini arkadaşlar yüz değil de on yapıyoruz. Bu hız biraz daha hızlı panel açılıp kapanabilmesi için. Evet. Şu an bunu da ayarlamış olduk. Daha sonra gördüğünüz gibi timer'ın içerisine bire girdik. bire timer bire biri ikiye ikiye ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben tamamen şöyle dört tanesini de seçiyorum. Videonun kısa sürmesi için kopyala dedik. Evet, girdik. C T R L V dedik. Şimdi buradaki hatayı biraz sonra hemen anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu hatanın da nasıl giderileceğini göstereceğim. Şimdi şurada şunu anlatayım. Arkadaşlar şu panelin açılıp kapanabilmesi için şu butonun içerisindeki olayı alacağız. Kopyala dedik. Kopyala dedik. Kategori yani drop buton birin içerisine getirip bunu yapıştırdık. Arkadaşlar buradaki false, false drop buton bir ya. Şuradaki başlıktaki şu kısmı yazmamış olduk. bire bir yazmayacağız. ikiye iki tur yapacağım, yapacağız. iki, üç, dört. Bak. Kopyaladık. Şimdi drop buton dört ya. Şimdi burada dört yok. Burada da üç olmaması lazım. Çünkü bir, iki, dört var. Yani üç yok. Bu şekilde. Şimdi geldik. Yani drop buton iki, drop buton üç ve drop buton dört. Gördüğünüz gibi. Ben bunları teker teker tıklayıp uğraşmıyorum. Direkt hepsini birden kopyalama yaptığım için bu şekilde oldu arkadaşlar. Siz de bir tanesini yazdığınız zaman diğerlerini aynı şekilde yapabilirsiniz.
Şurada butonun altına yapalım. Hepsini. C T R L V. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki hatayı gidereceğiz. Bu bizim yirmi dört pikseldeki fotoğrafımızın ismi şu. Buradakini değiştirebilirsiniz. Bu önemli değil. Şimdi buradan Properties kısmından yok Properties kısmından Resource bölümüne geldik arkadaşlar. Buradan Image'yi seçtik. Buraya resim atacağız. Şurada benim resimlerim vardı. Ben buradaki resimleri alayım. Evet arkadaşlar, ben buraya resimler atmıştım. Arrow down, arrow left, yani daraltma, genişletme gibi bir şey olsa gerek. Down aşağı, yukarı yani. Daha sonra geldim direkt buraya yapıştırdım. Ve şu an şey gitmesi lazım. Sorun gitti arkadaşlar. Bakalım. Hesap. Bak gördüğünüz gibi. Olayımız bu kadar arkadaşlar. Buralarda form eklemediğimiz için herhangi bir şey gerçekleşmedi. Yedekleme, ayarlar, hesaplama. Formumuzu biraz daha küçültelim. Bakalım nasıl oldu. Evet, gayet şık duruyor. Bunu çekelim. Evet. Bu buton resimlerini kendiniz yükleme yapabilirsiniz arkadaşlar image bölümünden. Diğer videomuzda da panele resim ekleme özelliğini göstereceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.